Döncü forvet olacak ama böyle stoper de ofansif kanat beki oynar.
Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz.
Tamamdır, böyleyiz. Direkt reklamda çıkacağız.
Sizin istediğiniz evleri yapacağım Minecraft'ta.
Antrenörlerimizi atacağız. Kadromuz hazır zaten.
Ama şu an ilk video olduğu için istediğim evi yapacağım.
Bu sezon Şampiyonlar Ligi istiyoruz. Bakalım gerçekleşecek mi? Belki ikinci sezondan kazanırız ya da ilk sezondan kazanırız. Hiç belli olmaz abi. Şimdi şöyle bütün antrenörleri hızlı hızlı atıyorum. Bu esnada sizden beğeni, yorum bekliyorum.
Sizin istediklerinize bağlı evler yapacağım.
Eğer videoyu izlerken eğleniyorsanız atıp destek olabilirsiniz. Antrenörü yanlış yere koyuyordum. Tamam. Evet, hazırız arkadaşlar. Hazırız. Sezonumuz başlayacak abi. Biz de ocağın sonuna doğru hemen Şampiyonlar Ligi'nden ve Premier Lig'de neler yaptığımıza bakalım abi.
Kapı böyle desen. Bu.
Abi şu ana kadar nasıl gittik hiç bakmadım. O yüzden meraktan ölüyorum. Premier Lig'de takımımız 3.
Sizin istediğiniz evleri yapacağım arkadaşlar.
olmuş. Şuraya bak. Ne ya? Çok kötü abi. Hiç beklediğim gibi değil.
İlk ev
Şampiyonlar Ligi'ni kazanacağız dedik bilmem ne. Şampiyonlar Ligi'nde iyilerlemişiz.
kimse söylemediği için kendimin istediğim karyasının evini yapıyorum.
Girmişiz, 6. olmuşuz. Ama Premier Lig'de hiç beklediğim gibi değil. O zaman direkt sezon sonuna geçelim. Şampiyonlar Ligi'ni kazanırsak büyük sürpriz olacak ha. Abi bir dakika dur. Sezon sonuna geçmeden önce şeye de bakacağım. Kim kaç gol atmış ve kalecimiz acaba bütün maçlarda oynadı mı? Oynamış herhalde. 109 maça çıkmış. Daha sezonun ortasındayız. Şöyle bir bakalım. Jonathan David 18 gol 12 asist.
Oraya koyacağım, merak etmeyin.
Cunha 16'ya 6.
Sümektik hastalarınızı seveyim.
Wirtz 14'e 6. Theo Hernandez 6'ya 1. Kudüs 3 maçta oynamış. Giken 26 maçta oynamış. Burada tabii mevki vermek gerekiyor.
Yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Sağ kanat mevkisini verirsek iyi olacaktır diye düşünüyorum. Kudüs'e sağ kanat verip Cunha'ya da sol kanat vereceğiz abi.
Hangi evleri görmek istiyorsanız onu yazın.
İlk sol kanat olsun. Tamam mı? Sezon sonunda bunları vermiş oluruz. Şimdi direkt olarak lig sezonumuzun sonuna doğru simüle edelim. Ve Haziran ayına geldik dostlar.
İlk evimizin içini düzenleyeceğiz tabii.
Hemen şöyle bir kapatalım. Premier Lig'de 8. bitirmişiz. Yani Ocak'ta baktığımızda zaten 9'luk.
Dur.
En azından ilk 8'e girmişiz burada. Diyecek bir şeyim yok. Emirates FA Kupası'nda girdik.
Şöyle hani
Finalde mağlubiyetimizi alıyoruz. Yapma, finale kadar çıkıp yenilmişiz ya. Hem de yani Bournemouth'a niye yeniliyoruz? Biz kupamızı alabilirdik. Kötü oldu. Şampiyonlar Ligi'ni Manchester City kazanmış. Biz Napoli'ye elemişiz son 16'da. Çeyrek finalde Manchester City'ye elenmişiz. Yapacak bir şey yok.
ev ufak olduğu için az malzeme.
Şöyle bir gol krallıklarına baktığımız zaman bizden Cunha 5. olmuş. Eyvallah. Asist krallığında ilk 5'te kimsemiz yok. Ve gol gelmeyen maçta kalecimiz ikinci olmuş. Şampiyonlar Ligi'nde durum ne? Yani yokuz ilk 5'lerde.
Bunu
Ama lig aşamasını 6. bitirmiştik. Aslında iyi oynamıştık ama olmadı işte. Jonathan David 29 gol 5 asist. Cunha'ya hemen mevkisini verelim. Johan Fernando da verimli bir sezon geçirmiş.
arkadaşlar ilk ev bitti.
29 gol 10 asist. Florian Wirtz 21 gol 10 asist. Theo Hernandez 30 gol 5 gol 11 asist yapmış.
Sizin isteklerinize göre ev yapacağım.
Helal olsun. Takımımızdan yani takımımızdan mutluyum şu anda.
Bu yeni seri olsun.
Her ne kadar bu sezon başarısız olmuş olsak da Şampiyonlar Ligi arenalarında iyi performans sergilediğimizi düşünüyorum.
İlk evimiz. Kendi yaptığım.
Şimdi direkt olarak ikinci sezonumuzu sona simüle edeceğiz dostlar.
Sizin isteklerinizle yine evler yapacağım.
Bakalım başarılı olabilecek miyiz?
Yorum yazmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ne olur Şampiyonlar Ligi'ne kalmış olalım yani lütfen. Önümüzdeki sezon kesin Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Çünkü Premier Ligi 3. bitirmişiz. Eyvallah.